Ortada gördüğünüz gibi bakımsız. E, tarihi burada kendi kendine çöküyor. Biz sahiplenmiyoruz yani. Kalenin bir tanesi zaten tamamen kaplanmış otlarla, şeyle, sarmaşıklarla. Yani tarihimizi korumak gerekiyor. sekiz yüz yıllık bir tarih. Burada atalarımız ne kadar savaşlar, ne ettiler. Yani tarihini tamamen bilemiyoruz zaten. Ne zaman yapıldığını, ne zaman edildiğini. Bizim bildiğimiz kadarıyla sekiz yüz yıllık falan diye büyüklerimiz o şekilde konuşuyorlardı. Ben istiyorum ki böyle tarihimizi kay- şey yapmayalım, kaybetmeyelim. Geleceğimiz, geçmişimiz bilelim ki ona göre bizim çocuklarımız da burada savaşılmış, edilmiş, bu vatan kolay kolay kurtul, kurtulmamış.
Yani bunu bilsinler isteriz. Bir bakım restore olsun, e, gelip ziyaret edilsin, bakılsın, gençlerimiz görsün. Bunu isteriz. sekiz yüz yıllık tarihi çürüyor. Elimizden biz bir şey yapamıyoruz. Bizim bir gücümüz yok yani bunu yaptırmaya zaten, restore yaptırmaya. Ancak devletimiz böyle bir el atarsa rica ediyoruz büyüklerimizden.
Bu sarmaşıkların kapattığı kalenin altında bir tarih var zannederim. bin iki yüz bin üç yüz yıllarında yapıldığı söyleniyor. Şu arka kısımda. Ama sarmaşıklar kapattığından görünmez. Burayı her, her hafta her gün vatandaşlar da gelip gezen olur. Yerli, yabancı.
İşte gözümüzün önünde burada e, bunların böyle eriyip yani o taşlar e, zaman zaman parça parça düşüyor. İşte e, gördüğümüz gibi o sarmaşıklar, bir de tiken ağaçları, onlar da e, sarmış durumda kaleleri. Yani üzülüyoruz. Yani küçükken pek fazla farkına varamıyorduk onun. Ama şu anda mesela e, sağa sola da gidip e, tarihimizi gördüğümüz zaman e, oralardaki yapıların e, yapılanmasını, işte oradaki çalışmaları falan görüyoruz. E, maalesef bizim burada ben en ufak bir e, çalışma veya gelip böyle bir yetkililerin burada ilgi duyup da işte bu nasıl olur, nasıl gider, yani böyle bir çalışma hiç göremedim. Evim de hemen burada yakında, bana yüz metre burası veya yüz elli metre. E, yani gerçekten e, üzülüyoruz yani. Kim e, kimin ilgi alanındaysa onların gelip bir an evvel e, hiç olmasa ki bu kalanları bari e, restore etmelerini yani istiyoruz.